Merhaba arkadaşlar, ben Zehra.
Ben de Dilara arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir deney yapacağız. Hemen geçelim. Şimdi keçeli kalemlerimiz var, sularımız var. İki tane de peçetelerimiz var üst üste. Şimdi resim çizeceğiz peçetenin üzerine keçeli kalemlerle. Hadi istediğini al şimdi. Ben çiçek... Mavi renk istiyorum.
Turuncu kapı.
Şöyle yapıp en son makine sarı yapacağım. Sarı inşallah çizer. Azıcık daha. Şimdi sıra. Öyle değil mi? Ay, olur böyle. Evet arkadaşlar, bu kardeşimin, bu da benim. Gördünüz mü? Çok güzel renkler dağıldı. Ortaya çok güzel bir resim çıktı.